Tura nerede Tura? Apo. Evet, Yaren Ağlar, oyunu anlatıyorum. Hepiniz 10,5 mucur kilosunuz. Tamam bak. Hepiniz 10,5 mucur. Heh, tamam mı? Unutma. 10,5. Sen 10,5 mucur turpsun. Tamam mı? Şimdi ben diyeceğim ki sen de kara turpsun. Ben diyeceğim ki ektim biçtim bizim bahçede 10,5 mucur patates çıktı. Sen diyeceksin ki 10,5 mucur patates olmaz. Ben diyeceğim ya kaç buçuk mucur olur diyeceğim. Sen diyeceksin ki o 10,5 mucur pırasa olur diyeceğim. Tamam. Evet. Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur salatalık çıkar.
Ektim biçtim. Bizim tarlada 10,5 mucur.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur pırasa çıkar.
Ektim biçtim bizim tarlada
Sen cevap vereceksin. Pırasa çıkmaz diyeceksin.
Pırasa çıkmaz.
Yüksek sesle.
Pırasa çıkmaz.
Yere çıkar.
Pırasa çıkmaz.
Pırasa çıkar. Doğru. Ektim biçtim bizim bahçede 10,5 mucur havuç çıkar.
Çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur hıyar çıkar.
Çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
Çıkmaz. 10,5 mucur soğan çıkar.
Soğan çıkmaz.
Yere çıkar.
Kara turp çıkar.
Çıkmaz.
Bak.
Yani çıkar.
Şöyle diyeceğim. 10,5 mucur kara turp çıkmaz diyeceğim. 10,5 mucuru katacaksınız arkadaşlar.
Zaten çıkmaz yok yani.
Yoksa çıkmaz yok. Anlaşıldı. Heh.
10,5 mucur karaturp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur limon çıkar.
Limon çıkmaz.
10,5 mucur limon çıkmaz diyeceğim. Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur kabak çıkar. Kabak! Olur mu ya? Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur turp çıkar.
10,5 mucur turp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkar.
Kara turp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Yere çıkar.
Salatalık çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkarmış.
Salatalık.
10,5 mucur salatalık çıkmaz.
Ya ne çıkar?
10,5 mucur soğan çıkar.
Bizim tarlada 10,5 mucur soğan çıkmaz.
Ya kaç buçuk soğan çıkar?
10,5 mucur hıyar çıkar.
Hıyar çıkmaz.
Yene çıkar.
Hadi.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 pırasa çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 patates çıkar.
10,5 mucur patates çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur limon çıkar.
Limon.
10,5 mucur limon çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur turp çıkar.
10,5 mucur turp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur limon çıkar.
10,5 mucur limon çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur patates çıkar.
10,5 mucur patates çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Yere çıkar.
Soğan çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
Kabak çıkmaz.
Sen başla.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur havuç çıkar.
Çıkmaz.
Ne çıkar?
10,5 mucur patates çıkar.
10,5 mucur patates çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur soğan çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Ya ne çıkar?
10,5 mucur kırmızı turp çıkar.
Şimdi kendine söyle.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur kara turp çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Ya ne çıkar?
Allah Allah.
10,5 mucur limon çıkar.
Limon çıkar oğlum.
10,5 mucur limon çıkmaz.
Aç. Aç. Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur patates çıkar.
10,5 mucur patates çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur salatalık çıkar.
10,5 mucur salatalık çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur hıyar çıkar.
10,5 mucur hıyar çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur soğan çıkar.
Soğan çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur patates çıkar.
10,5 mucur patates çıkmaz.
Yere çıkar.
10,5 mucur havuç çıkar.
Havuç çıkmaz. 10,5 mucur kırmızı çıkar.
Bizim tarlada kırmızı turp çıkmaz.
Sen bir kalk. Buyur. Buyur. Kalk.
Gel. Lan oğlum aslan.
Lan demin konuşuyor şimdi niye ses çıkıyor?
Ben de anlamadım.
Adam ses çıkmıyor. Erdoğan'ım abi.
Otur.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur kara turp çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkmaz. Sen yanıldın.
Yani çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkar. 10,5 mucur kara turp çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur havuç çıkar.
Havuç çıkmaz. 10,5 mucur soğan çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur kırmızı turp çıkar.
10,5 mucur kırmızı turp çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
10,5 mucur kabak çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 soğan çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkar.
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur havuç çıkar.
10,5 mucur havuç çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
Havuç kabak çıkmaz.
Kurt. Kurt.
Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur kara turp çıkar.
10,5 mucur kara turp çıkmaz.
Yani çıkar.
Hıyar çıkar.
Ne çıkar?
Hıyar.
10,5 mucur hıyar çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur havuç çıkar.
10,5 mucur havuç çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mıcır havuç çıkar.
Havuç çıkmaz. 10,5 mucur kırmızı turp çıkar.
Önce diyeceksin ki 10,5 mucur havuç çıkmaz diyeceksin.
10,5 mucur havuç çıkmaz.
Yani çıkar.
Hıyar çıkar.
Hıyar ne?
Salatalık.
10,5 mucur hıyar diyeceksin. Tamam mı? 10,5'u unutma.
Tamam.
Tamam.
10,5 daha iyi.
10,5 iyidir 10,5. Ektim biçtim bizim tarlada 10,5 mucur limon çıkar.
10,5 limon çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur salatalık çıkar.
10,5 mucur salatalık çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur soğan çıkar.
10,5 mucur soğan çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur kabak çıkar.
Yine mi?
Söyle söyle.
Kabak çıkmaz. 10,5 mucur pırasa çıkar.
He.
Ne yapayım?
10,5 mucur pırasa çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur havuç çıkar.
Havuç çıkmaz. 10,5 mucur kabak çıkar.
10,5 mucur kabak çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 buçuk havuç çıkar.
Havuç çıkmaz. 10,5 mucur kabak çıkar.
10,5 mucur havuç çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 buçuk kabak çıkar.
10,5 mucur kabak çıkmaz.
Yani çıkar.
Salatalık çıkar. 10,5 mucur salatalık çıkar.
10,5 mucur salatalık çıkmaz.
Yani çıkar.
10,5 mucur patlıcan çıkar.
Hemen herkes öndeki tepsiyi çevirsin şöyle. Allah daire oluşturalım. Öndekini getirsin önüne.
Tamam gel. Gel.
Gel.
Geldim abi.
Tamam.
Söyleyeyim abi.
Senin yok. Sen kenara gel hemen. Herkes elindekini ağzına alsın. Oyunun kuralı ne biliyor musun? Fark etmez.
Isır, ısır.
Isır.
Sen kalın yerinde kal.
Isır. Isır. Isır.
Neydi ya?
Elini çek. Eller arkada. Eller arkada.
Kuşum çaldı. Bak benim bir kuşum kayboldu.
Oyun sessiz.
Oyunu anlatıyor.
Ben diyeceğim ki benim kuşumu kim çaldı? Ben diyeceğim ki pırasa çaldı. Pırasa diyecek ki ben çalmadım. Kim çaldı diyeceğim. Çalsa çalsa diyecek, Turp çaldı diyecek. Tamam mı? Olay bu. Turp da diyecek ki ben çalmadım diyecek. Kim çaldı? Turp çaldı diyecek. Tamam mı?
Kara Türk diyecek.
Şu ağzını aç biraz. Aç.
Bir müsaade et abi. Bir bırak, bir bırak. Sessiz.
Benim kuşumu kim çaldı?
Şu turpu ikiye böl, turpu alamadı da.
Kim çaldı? Onun adı ne? Konuş, konuş.
Ha ha.
He?
Ya.
Siyah mı çaldı?
Ben çalmadım.
Bana
Ya kim çaldı?
Turp çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ya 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 havuç ya. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Limon çaldı.
İyi, benim kızım o iyi. Anladın mı?
Benim kıyı kim çaldı? Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Patates çaldı.
Ben çalmadım.
Ben kim çaldı?
Soğan çaldı. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Yılan çaldı.
Benim kuşum şey mi çaldı?
Benim kızım ben çalmadım.
Kim çaldı lan? Gel, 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 gel. Benim kuşum kim çaldı? Kim çaldı? Kim?
Pırasa çaldı.
Ayşe. Kim çaldı? Benim kuşum? Ben mi? Ha? Ben mi? Ha? Ya kim çaldı? Böyle yapın, böyle. Ha? Tut, tut kavağı, tut, böyle. Ve?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Komşu çaldı.
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Sen bakayım lan.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Tavşan çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Limon çaldı.
Ulan var ya.
Ya kim çaldı?
Ya sen kavak ya, kavak.
Benim kızım ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Tavşan çaldı. Hayır çaldı.
Hayır.
Benim kızım ben çalmadım.
Var. Ya kim çaldı?
Kırmızı tur çaldı.
Benim kızım ben çalmadım.
Eller arkada, eller. Eller arkada.
Sana çaldı.
Kara turp çalmış.
Hayır, hayır, hayır.
Ben çalmadım.
Ya. Ya kim çaldı? Ya kim çaldı?
Orası çaldı.
Ha? Kim çaldı?
Aa,
Güzel lan.
Ses gelsin.
Ben çalmadım.
Oh.
Ben çalmadım.
Ya kim?
Ben çalmadım. Patates çaldı.
Ben çalmadım.
Sen kim çaldın?
Savaş ya.
Ben vurdum. Almadım.
Yakın çaldı.
Tamam tamam, ben vurdum, ben vurdum. Sen vurdun almış, sen vurdun.
Herkes
Vallahi.
Hazır mı?
Bugün gelecek mi oyun?
Şöyle abi açılalım biraz.
Şöyle bir geri tara. Tara geri.
Şimdi oyunumuz şaşırtmacı oyunu. Biraz daha açılalım abi. Şimdi herkes elini alsın tepsileri. Tepsi başa. Tepsi başa. Tepsi başa. Ben şaşırana.
Pardon.
Ha. Yavaş. Tepsi yere. Tepsi yere. Tepsi yere. Tepsi başa. Tepsi başa. Tepsi başa. Tepsi.